Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese merhaba. Yine sabahın erken saatlerindeyiz. Hindileri saldım arkadaşlar. Salar salmaz hemen görmüş olduğunuz gibi yamaçlara doğru yayılmaya çıktılar. Sabahları hindilere artık e, saldıktan sonra önlerinde yem bitmişse herhangi bir yem vermiyorum arkadaşlar. Onu belirteyim. E, çünkü arazide biraz yayılmayı tam olarak öğrenmeleri lazım. Ne kadar arazide hareket ederlerse arkadaşlar o kadar kas, kanat ve e, iskelet sistemi o kadar çok daha güçlenecektir. Çünkü bu hindiler makineden çıkıp e, elli gün civarında hiç insan yüzü görmeden kapalı bir ortamda büyüdüler arkadaşlar. Ondan dolayı üzerlerinde bir hantallık mevcut. Bu hantallığı bu şekilde antrenman yaptırarak atlatmaya çalışıyorum. Üzücü bir haber. Ee, bir tane hindimiz kayboldu. Onu bilmiyorum ne olduğunda. Vallahi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bir tane hindimiz de ya garip bir şekilde tahtaların arasına sıkışmış arkadaşlar. Orada ölmüş. Onun için e, böyle kazalar olabiliyor. Biz her zaman söylüyoruz bunlar bir iki idi. Bu tarz e, böyle olumsuz şeylerin olması çok doğal. Bunlara alışız. Ama önemli olan toplu ölümlerin olmaması arkadaşlar. Hoş geldiniz kuzular, hoş geldiniz. Merhaba. Gelin bakayım, gelin. Arkadaşlar bir de beni çok seviyorlar. Beni görünce böyle kanatlarını açıyorlar, uçuyorlar hele. Acayip. Gelin, kimler gelmiş buraya, kimler geliyormuş, kimler. Daha da gelenler var arkadaşlar, daha da gelenler var. Hem de nasıllar, nasıl geliyorlar. Bakın bakın hepsi. Gelin bakalım hadi. Evet. Arkadaşlar bu hindilerin iki ay sonraki hallerini tahmin bile edemiyorum. Yani çok en merak ettiğim şeylerden bir tanesi şey, e, kaç tanesi erkek, kaç tanesi dişi. Onu daha hala ayırt etmiş değilim. E, ama önümüzdeki seneye damızlık olarak ne kadar dişi varsa hepsini damızlık bırakacağım arkadaşlar. Kesin kararlıyım. Hop, üstüme geleceksin. Yavaş. Yavaş.
Hepsini damızlık bırakacağım. E, çünkü önümüzdeki sene hindi üretimini kuluçkaya yatırarak ben sağlamaya gayret edeceğim. İnşallah. Bak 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 bak. İşte bu erkektir diye düşünüyorum ama e, Faruk da şey söylemişti. Her kubaran, biz buna kubarmak diyoruz. Her kubaran e, arkadaşlar erkek olmadığını söyledi ama bence erkek ya. Ya ama bunu zaten zamanla tecrübe edeceğiz. Ben hep söylüyorum. İnsanlar hep böyle tamam sağdan soldan bir şeyler duyuyoruz ama yaşadığımız tecrübeler bence en kıymetlisi arkadaşlar. En kıymetlisi. Hadi gelin bakayım, gelin şöyle. Arkadaşlar dün gece yine sansar kafesini kurdum. Ama maalesef yine gelincik veya herhangi bir yırtıcı içine gelmedi. Bu şey demek oluyor arkadaşlar. Demek ki e, o dönemde gelincik çok acıktı. Yani bir şeylere ihtiyacı vardı ya da yavruları vardı, bilmiyorum. Buraya o bir hafta geldi, bütün bayağı bir bana e, zarar verdi ve sanki gitti. Ama tabii bilmediğimiz şeyler de olabilir. Bizim bir tane dişi köpeğimiz var, yavruları olan, içeride kapalıydı, onu da saldık. O çok hareketli bir köpek. E, şu orman arazisinin içinde bayağı bir o dolanıyordu. Belki onu yakalayıp e, yok etmiş de olabilir biz görmeden. Onu belirteyim arkadaşlar. Gelin bakalım, gelin. Ti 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 ti. Arkadaşlar Gülzade diye bir e, YouTube'dan abonemiz, e, bir hanımefendi var. Onunla konuştuk. Hindilerle ilgili biraz sohbet ettik. O sohbetimizde de şey söyledi. Ben o ara onunla konuşurken Cici çağırıyordum. Ercan dedi Cici değil de hindiler Didi'yi sever dedi. Yani ben şöyle diyordum. Ci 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 diyordum ama artık ti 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 demeye başladık arkadaşlar. Nota değiştirdik. Didi'yi sever dedi. Biz de Gülzade Hanım'ın söylediğine göre hareket etmeye başladık arkadaşlar. İşte hayatta kalan Hint tavuğunun çıkartmış olduğu beç tavuğu yavruları arkadaşlar. Doğa. Ya ne olursa olsun, hangi civciv olursa olsun bunların yanında annesinin olması gerçekten çok önemli. Çok büyük bir avantaj. Şöyle söyleyeyim, dışarıdan herhangi bir saldırı gelmiş olsa bile anne hemen müdahalede bulunuyor. En azından toplu bir kayıp yerine işte annenin olmasıyla birlikte en fazla bir iki tane kayıp verebilirsiniz. Anne yoksa civcivler dağılır.
Ne yapacağını şaşırır. Nereye gideceğini, ortalık her yerde böyle kaybolabilir. Ama anne varsa bir saldırı anında hemen anne hepsini bir noktaya çektiğini düşünüyorum. Ondan dolayı da onları en iyi koruyacak da bu doğada arkadaşlar annesi. Şunların güzelliğine bakın ya. Vallahi çok güzeller. Arkadaşlar şu an beni görmüyorlar. Onu da söyleyeyim. Yamacın altından ben sadece şeyi çıkarttım. Kamerayı çıkarttım. Şu an doğadaki en organik halleri arkadaşlar. Evet. Evet. Bu beçlerimizin de bir an önce yetişkinliğe gelmesini bir an önce istiyorum. Çünkü bu sabah hafif bir yağmur yağdı arkadaşlar. O yağmurun yağmasıyla birlikte yavaş yavaş havalar artık soğuyor. Onun için e, bizim bakın büyük beçler de geldi. Evet, büyük beçler gelince hemen yavrular hareket etti arkadaşlar. Şu büyük beç arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu beç dişi arkadaşlar. Arkasındaki de erkek. Evet, bu dişi arkadaşlar. Bakın. Yanakları görüyorsunuz ufak. Arkadaki ne kadar büyük, o da erkek arkadaşlar. Beç tavuğunun yanakları büyük ve kıvrık olanlar erkek oluyor. Küçük ve aşağı doğru direkt gidenler, daha küçük olanlar da arkadaşlar. Bunlar da hemen annelerini gördüler, hemen gidiyorlar. Evet. Çıkalım artık. Dişi oluyorlar, onu da belirteyim arkadaşlar. Evet. Sabah sabah en doğal hallerini çekmek nasip oldu bugün arkadaşlar. Biraz da diğer taraflara bakalım isterseniz. Ama ilk önce şuradan yine bir grup beç tavuğu yine geliyor. Beni görmediler. Arkadaşlar bunlar arazide dolaşarak tüm pörtü, pöçek, kene ne varsa her şeyi toplayan kanatlarım. Benim de en çok sevdiğim kanatlarım. Hepsini seviyorum ama bunların benim üzerimdeki sevgisi çok ayrı. Ee, ya da şöyle bir şey olabilir. Hayatımda bundan beş sene önce, belki altı sene oldu artık bilmiyorum. beş sene önce ilk defa beslediğim bir kanatlı ve kendime çok yakın bulduğum bir kanatlı. Özgürlüğe de çok düşkün. Ee, bundan dolayı arkadaşlar beçlerin hayatımdaki önemi gerçekten benim için çok iyi.
Bakın bu da erkek arkadaşlar, arkadaki. Erkek kendini temizliyor. Demiştim e, keneleri kesinlikle taşımazlar. Üzerlerinde taşısalar bile arkadaşlar eşleriyle birbirlerine temizliyorlar arkadaşlar. Onu bilin. Birbirlerini temizliyorlar. Şu an doğadaki bizi görmedikleri hali. Gayet sakin. Bakın şimdi yanlarına bir tane daha beç gidiyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar e, biz bugün sizlere beç tavuklarının ve hindilerimin doğada böyle yayılmalarını biraz gizli bir kamera gibi oldu ama o şekilde çekmeye çalıştım. E, şimdi bir de civcivlerim var. Biraz da onları çekebilirsem bakalım inşallah sizlere bunu da gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Bakın bunlar da beni görmüyorlar. Yamacın altındayım. Sadece kamerayı çıkarttım arkadaşlar. Bu hep öyle uyuyor gibi gözüküyor ama çok sağlıklı. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Dün de bunu kaldırmıştım zaten. Bunlar bizim gökkuşağı civcivleri dediğimiz gökkuşağı civcivlerimiz. Şu tarafta da var. Bunlar da hep böyle ormanın içinde sürekli yayılıyorlar arkadaşlar. Tabi bunların annesi var mı? Tabii ki şurada anneleri de duruyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Anneleri de orada. Evet. Arkadaşlar ispenç horozu öttü. Deminki ötüş ispenç horozunun ötüşüydü. Onları dışarı salmayacağım arkadaşlar. Çünkü artıklar, artık yağmurlar yağacağı için bu yağmurlardan dolayı arkadaşlar. Bakın beçi görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl yavru beç ama nasıl nasıl çıkıyor? Aferin sana koçum benim. Burada da tabii hindilerimiz buradalar. Arkadaşlar bizim yamuk bacak soyundan Cabbar da burada sert bir şekilde. Ağır abi oturuyor kıyıda. kıyıda. Mesela hindide şöyle bir durgunluk bazılarında var. Ama bazıları çok canlı. Yani e, Mertcan bana şey söylemişti. Abi e, belli bir zamanda etlik yem ver. Mertcan et, etlik yem vermeye devam ediyorum.
Etlik yem vermeye devam ediyorum. Onu söyleyeyim. Bakın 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 nasıl kubardı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Olumlu veya olumsuz tüm eleştirileri, eleştirileri de yorum atmanız gerçekten benim için çok önemli olduğunu bildireyim. Sizlerin beğenileri ve yorumları biz arkadaşlar YouTube'da daha çok kitlelerin önüne çıkardığını bilmenizi istiyorum. E bundan dolayı tüm arkadaşlarımız da bundan dolayı istiyor. Onun için siz değerli dostlara teşekkür ederim. Ve çekmiş olduğumuz videolardan haberdar olmak istiyorsanız güncel bir şekilde arkadaşlar dakikası dakikasına bildirim zilini açmanız yeterlidir. E, bundan sonra buradan şu mesajı da vereyim. E, ayda şu an itibariyle e, bir defa olmak her ayın sonunda otuzunda gece saat dokuz buçukta canlı yayınım olacaktır. Her ay bir defa olmak şartıyla arkadaşlar. Şu an için böyle bir karar aldım. Ee, onun için canlı yayınımız olacak. Zaten sizlere bu yayınlamış olduğumuz videolarda her sabah sekiz otuzda arkadaşlar e, sizlerle e, buluştuğunu belirteyim. Herkese sonsuz teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.